Hepinize merhaba dostlar. Uzun zamandır sizin de beklediğiniz video ile karşınızdayım. Bugünkü konumuz kayıp hesaplar olacak. Kayıp veya kilitli hesaplar. Öncelikle bu hesaplara nasıl erişebiliriz size şöyle anlatayım. Bizim her türlü yardım desteği yazmamız lazım ama yardım desteği yazınca bizim hesabımızı bulabilmeleri için bazı bilgilere ihtiyacı var. Bu bilgiler ne mesela? Hesabın şu anki güncel veya bıraktığınız zamanki kupası, oyuncu kodu, hesap seviyesi artık sormuyorlar, klanı ve son olarak da neyi soruyorlar biliyor musunuz? Hesabın ismini. Eğer bunları biliyorsanız hesap bulunuyor. Sonra bir sonraki aşamaya geçiyorlar, hesabın sizin olduğunu doğrulamaya. Size sorular soruyorlar. Eğer satın alım yaptıysanız sizden faturasını istiyorlar. Yapmadıysanız başka sorular soruyorlar. En son ne yaptınız, ne ettiniz diye. Ve en sonda hesabın nasıl kilitlendiğini soruyorlar. Hesabın nasıl kilitlendiğini veya kaybolduğunu anlattığınız zaman eğer kabul ederlerse size tekrardan diyorlar ki tamam, hesabın sizin olduğunuzu doğrulayabildik. Yeni bir Gmail verin, o adrese hesabı kaydedelim diye. Yeni verdiğiniz Gmail'e hesabınızı kaydediyorlar ve kullanıyorsunuz. Şimdi tüm bunlara geçmeden önce nasıl yapılacağını anlatayım. Burada profilimde şurada profil simgesi var ya, onun altında hashtagli bir ifade var. Ben de U dokuz P J R D G sekiz yüz iki yazıyor mesela. Size farklı bir şey yazar. Bu oyuncu kodunu biliyorsanız gerçekten işimiz çok kolaylaşıyor. Çünkü bunu çeşitli sitelerde yazıp da hesabın tüm şeylerine, istatistiklerine erişebiliyoruz. Örnek olarak mesela ben Brawleyes diye bir site yazacağım. Bakın Brawleyes. Mesela ana hesabımınkini yazmışım iki C yirmi iki C C Y iki L diye. Hesabımın adı çıkıyor. Hesabınızın adı şekilliyse yazmakta zorlanıyorsanız böyle kopyala yapıştır yapabiliyorsunuz. Onun dışında klan adım da var burada. Ee, hesap seviyem yazıyor, kupam yazıyor. Onun dışında oyuncu etiketimi zaten biliyordum. Oyuncu etiketini biliyorsanız yani işimiz gerçekten çok kolay. Ama bilmiyorsanız ne yapabilirsiniz? Mesela arkadaş listelerine bakabilirsiniz. Eğer kaybettiğiniz hesabınız bir arkadaş listesinde varsa o arkadaş listesinde mesela Lamine Yamal benim kaybettiğim hesabım olsun. Gelip böyle profiline bakıp oyuncu kodunu alabilirim ve oradan tüm bilgilerine erişebilirim. Onun dışında başka nereden bulabilirim diyorsanız, her bir kulüpte varsanız ve hesabınız da o kulüpteyse, aynı kulüpteyseniz ya da aynı kulüpte olmasanız bile o kulübün adını biliyorsanız o kulüpten hesabınızın oyuncu kodunu bulup bilgilerine erişebilirsiniz. Şimdi gelelim bir sonraki aşamaya. Oyuncu kodunu geçtik. Oyuncu kodunu bulduktan sonra bu bilgileri nereye yazacağız? Yukarıda üç çizgiyi görüyorsunuz değil mi? Oraya tıklıyoruz. Ayarlar, yardım ve destek. Yardım desteğe gelince oyun tabii yataydan çıktı, artık dikey oldu. Hesabınızla ilgili sorunlar mı var? Dokunuyorsunuz, hesabınızı kurtarma var ikinci seçenekte. Hesap erişimi kaybettim, oyuncu etiketi. Burada benim dediğim şeyi anlatıyor. O yüzden hesaba erişimi kaybettiğime tıklıyoruz. Oyun size burada anlatıyor ne yapabileceğinizi falan filan. Aşağılara geldiğinizde destek bileti aç var.
Buraya dokunuyorsunuz. Size burada hesap problemleri falan değil de direkt böyle hazır anket gibi bir şey açıyor. Buraya yazıyorsunuz. Oyuncu kodu, hesap adı, kupanız ve kulübünüz. Şu an ben yapamayacağım çünkü kaybettiğim başka bir hesabım yok benim. Veya var da onların işte şeylerini bilmiyorum ben. Oyuncu etiketlerini bilmediğim için açamayacağım onları ama siz bunları doldurduğunuz zaman size sorular soracak. Eğer satın alım yaptıysanız, yani para yatırdıysanız, Android'deyseniz Gmail'inize gelen o şeyi isteyecek işte. Faturayı isteyecek ya da Google Play'den o faturayı bulabilirsiniz. iOS'taysanız yine iOS kütüphanenize giden o faturayı isteyecek. Satın alım yaptıysanız tabii ki. Eğer yapmadıysanız size çeşitli sorular sorar herhalde. Ne zaman, ne zaman kaybettiniz diye. Bunları onayladıktan sonra size soracak, diyecek ki işte hesabın sizin olduğunuza karar verdik falan. En son Gmail'i değiştirmenizi isteyecek. Eğer gerçekten tüm bilgileri doğru cevaplarsanız, oyunun da hakkına yatarsa zaten robot değil, sizle normal bir destek temsilcisi iletişime geçiyor. Doğruluğunu teyit ederse yeni Gmail adresi istiyor sizden. Verdiğiniz Gmail'in üstüne kaydediyor. Sonra hesabınızı kullanıyorsunuz. Şimdi video bu kadar da. Daha genel olarak aklıma gelen bir şey yok. Yine aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarda yazabilirsiniz. Onun dışında takip ederseniz, beğenirseniz çok sevinirim. Bundan sonra YouTube'da videolar atmayı düşünüyorum. YouTube kanalıma da destek olursanız çok mutlu olurum. Bir de son olarak deneyimlediğim bir şeyi paylaşmak istiyorum. Yardım desteğe. Onu yazmadan önce şöyle düşük kupalı bir hesabınız varsa veya sıfır hesapla açabilirsiniz. Sıfır hesap açıp da işte oradan yazabilirsiniz. Onun dışında I D'den çıkmak da şöyle oluyor. üç nokta yine. Şu en altta Supercell I D var. Şu yanda bir ayarlar simgesi var. Ona basmayacağım çünkü basarsam şu an Gmail'im gözükür. Oradan çıkış yapıp da sıfır hesap açabilirsiniz. Sıfır hesaptan yazarsanız daha az dönüş yapıyorlar. Dönüş yapmaları bir saatte yetmiş iki saat arasında değişiyor. Ama genelde bir on altı on yedi saat sonra dönüş yapıyorlar. Kendinize iyi bakın gençler. iki bin takipçi olmama çok az kaldı TikTok'ta. YouTube kanalım yüz yirmi takipçi, destek olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın.